Merhaba arkadaşlar. Bugün ben birinci sınıfım. Dayımla birlikte okuma yapıyoruz. Başlayalım.
Evet.
İmla, imla, İmre, İmre, İmrem. E, M, M, R, Emre. O, M, omlet, omlet. Na, M, nam. Nem, nem. Ta, nem, tanem. T, I, T, M, tim. T, O, to, M, tom. K, E, K, M, kem. K, I, K, M, kim. K, U, Ku, M, kum. K, I, M, I, Mi, M, mim. M, U, mu. A, Ra, ara. M, aram.
Aferin kızıma. Devam et aşkım.
A, R, ar, I, arı, M, arım. A, ra, R, arar, I, aralı, M, aralım.
Ararım. Aferin.
Al, li, Ali, M, alim. A, ra, aram. Ararım. Ara, ararım. Ararım. Al, li, Ali, alim.
Hı.
E, M, M, R, Emre. Omlet, Emre. O, K, I, ki, li, kimli, kim.
Kim? Kim?
E, R, Emre. O, İrem. Emre, ay, İrem. Un, al. İrem. On, un al.
Evet. Berra çok hızlanmış maşallah.
İrem,
Yarın 2 tane yıldız alıyoruz öğretmenimizden.
İrem. Bir de artı alıyoruz.
Evet. Evet.
İrem.
Onlu.
Ar, onu,
Onlu. Ara. Arar.
rım.
L. Ararı.
Ararım.
Ararım. E. R. Er. K. Erkan. Erkan. O. K. İ. Kimlik.
Evet.
Kimlik. Ata.
A, K, O, evet.
O. Kimlik. O. Nu. Onum. Onum. İrem. Et. K. Ek. Ek. Et. K.
Tek.
Et. Tek. Ne. Nemli. Nemli. Etek nemli. İrem. M. U. Mu.
Mu.
Mu. Mumu. Kokla.
Evet.
A. La.
Aa, evet.
Kokla.
Evet. Şimdi aşkım okuyunca ne olacağız? Hedefimiz ne? Ne olmak istiyoruz?
Ben büyüyünce müdür olmak istiyorum.
Neyin müdürü mesela? Kaldırım müdürü mü? Hani ne müdür olmak istiyorsun? Nerenin müdürü?
Böyle okul müdürü olmak istiyorum.
Okul müdürü.
Hı hı.
Bence müdür çok zor bir iş değil mi? Hani
O zaman ben ne olayım? Öğretmen olayım. Çok kolay.
öğretmen de çok zor. Çocuklarla uğraşacaksın kızım. Hani ben
Olsun. Çok zor değil.
değil mi? Hani bence şey yapsan Berra Hanım
Değil. Ne yapsın?
böyle bir hemşire olabilir. Polis polis
Hemşire olmak istemiyorum. Polis zaten olamam.
neden?
Çünkü polislik çok zor. Ben koşamıyorum.
Daha koşarsın be. Daha yolun başındayız.
Koşamıyorum. Bacaklarım ağrıyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, söylemek istediğin bir şey var mı aşkım?
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Tamam, öğretmek olacakmış. İnşallah sana başarılar diliyorum.
Bakın ayıcık.
Bekleriz. Bir dahaki videolarımızı izlemenizi bekliyoruz. Bay bay.